Hey! <clears throat> Bir fıkra var evlat. Bir adam işine gitmek için evinden çıkınca verandanın üstünde bir salyangoz görür. Onu eline alır ve çatının üstünden arka bahçesine fırlatır. Salyangoz bir taşa çarpıp seker ama kabuğu filan paramparça olur ve çimlerin arasına düşer. Hı? Salyangoz orada can çekişir. Ama <clears throat> salyangoz ölmez. Bir süre sonra yine sürünmeye başlar. Ve bir gün salyangoz yeniden eve doğru ilerler. Sonunda yaklaşık, yani bir sene sonra küçük yaratık yeniden verandaya ulaşır. Tam o sırada adam yine işe gitmek için evinden çıkmıştır. Küçük salyangozu görür. Eğilip ona bakar ve şöyle der. Senin derdin ne ha?